Devam edelim. Maçlara geçelim. Akşam iki tane maçımız var. Biraz onlarla ilgili konuşalım. Gazete manşetlerini görelim. Aslan ve Fener'in Avrupa seferi. Avrupa, UEFA Avrupa Ligi'nde ilk sekize giremeyen ancak playoff'a kalarak yoluna devam eden iki takımımız Galatasaray ve Fenerbahçe bugün son on altıya kalabilmek için ilk sınavlarını verecek. Cimbom Hollanda ekibi A Z Alkmaar karşısında deplasmanda avantaj arayacak ve A Z Stadındaki mücadele yirmi üçte başlayacak. Seri başı olmayarak kuraya katılan Fenerbahçe ise ilk karşılaşmasını İstanbul'da oynayacak ve Belçika'nın Anderlecht ekibiyle yirmi kırk beşte mücadele edecek. Bu müsabakaların rövanşları yirmi Şubat Perşembe günü oynanacak. Son on altıya kalan takımlar bir milyon yedi yüz elli bin euro hak edecek e, demiş. Abi tabii iki takımda da eksikler var. Avrupa'daki Türkiye'nin zafer gecesi olsun. Umarız Fenerbahçe içeride oynuyor, Galatasaray deplasmanda oynuyor. Türk futbolunun iki devi son on altı playoff turunda ilk maçlarına çıkıyor demiş. Ee, bu şekilde sayfa var mı başka maç manşetimiz? Zafer'e yürüyelim. Fenerbahçe ve Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ni ligi son altı turu ilk maçları için sahne alıyor Sarı Kırmızılılar. A Z Alkmaar ile yirmi üçte kozlarını paylaşacak. Kupa ikide deplasmanda kazanamayan Aslan Hollanda'dan galibiyetle dönmek istiyor. Sahasında Belçika ekibi Anderlecht'i konuk edecek Sarı Lacivertler taraftarın önünde rakibini yenerek rövanş öncesi skor avantajı peşinde demiş. Ee, onu da görelim. Tur kapısını arayalı, aralayalım. Türkiye'nin de manşeti bu şekilde. İki temsilcimiz UEFA Avrupa Ligi'nde son altı turuna yükselmek için bu gece sahne alıyor. Ee, hocaların açıklamalarına geçelim. Maçlarla ilgili direkt söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Yok, çok güzel bir şey var. Muhammed Demirci bu söz sana mı ait yoksa e, Einstein, hani birileri bir şey buluyorlar bir yerden Einstein'a atıyor.
Evet ama güzelmiş harbiden.
Çok güzel bir sözmüş.
Yangını söndürmeye çalışan yok. Herkes alarmı kapatma peşinde.
Çok güzelmiş ya.
<laughs>
<laughs> Çok, çok durum bu kadar iyi özetle bir şey son zamanlarda okumamıştım yani. Herkes <laughs> alarmı kapatınca, alarm kapatılınca yangın yok varsayılıyor bizde. Şimdi bir şeye itiraz ediyorsun ya, adam hep olumsuz konuşuyor ya, durum ortada ya. Hiçbir işin içinden çıkamamamızın nedeni ilk önce koştur koştur alarmı kapatıyoruz. Yani bir kovada bir su var götürelim de, Mourinho da demiş ya kova su değil mi? Böyle benzetmeler yapmış. Şimdi maç için söylenecek çok şey yok. Maçın maçla ilgili açıklamaların çoğu bizim durumumuzu anlatan açıklamalar. İstersen ona geç. Yani, yani dileyelim ki iki takımımız da iki yerde <laughs> kazanıp gelsin.
Evet. Tabii ki bu beklentimiz, beklentimiz o.
Bak ne güzel bir temenni değil mi? Kazanıp bir tura çıksınlar. Evet.
Beklentimiz o ama kazanabilecekler mi bilmiyoruz.
Birinden başlayalım.
Fenerbahçe'nin hocası Mourinho'dan Galatasaraylı golcünün göndermelerine dikkat çeken cevap. Mauro Icardi bir GOAT. O yüzden susuyorum. Özel biri olduğumu yirmi beş yılda gösterdim. Icardi bir GOAT tüm zamanların en iyisi anlamına geliyor. Greatest of all time'ın e, kısaltılması GOAT. E, aynı zamanda İngilizce'de keçi demek.
O yüzden söylediklerini susup kabul ediyorum. Lige zarar verdiğimi düşünüyorsunuz. Bu düzenden mutlusunuzdur demektir. Bu da bizim yorumcumuz Hamit Altıntop'a yaptığı cevap.
Hangisi o?
Mourinho'nun. E, lige zarar verdiğimi düşünüyorsanız bu düzenden mutlusunuz demektir.
Evet. Yani tabii eleştirecek ya, bir şey yok bunda yani bizi oraya jurnalliyor falan değil.
Yok canım.
Tabii bu keçinin de bu keçi oldu.
Şimdi gönderme yapıyor.
O, yani keçi isteyen istediği gibi yorumlar.
Yani şey yapmıyor.
Yani kimisi inatçılığına yorumlar. Kimisi hakikaten bu kelimenin daraltılmış anlamı olan fevkalade bir oyunculuğa yorumlar.
Yorumlar.
İsteyen istediği yere yorumlar. Yani biz işin o hani özellikle magazin, özellikle magazin bölümünü ben hiç oralara girmem, konuşmam bile yani.
Tabii özel hayatla ilgili bir evet gönderme de var.
Şimdi tabii yani şimdi tabii Jose Mourinho'nun e, benim burada ilgimi çeken bölümlerinden bir tanesi.
Genelde konuşmuyoruz en azından.
Geçen gün biraz konuştum bu konuyu. Yine konuşalım. Geçen seneye göre sakatlıklar meselesi var ya. Sakatlıkların yüzde elli oranında bu seneye göre az olmuş olması. Ben de bunu şeye bağlamıştım. Var mı orada? Hı.
Bir okuyayım abi, öyle devam et.
Lütfen.
Mo sağlık hekimine sağlık çıktı. Benim çalıştığım insana dokunamazlar. Bu bu arada öğretici bir tavır. O da önemli. Birçok teknik direktörümüze de ders olmalı. İşler kötü gittiğinde özellikle. Jose Mourinho sakatlıkların nedeni ne? Doktordan memnun musunuz sorusuna şu yanıtı verdi. Geçen sene Şubat ortasındaki sakatlıklara bakınca yüzde elli fark var. Hepsi savunma oyuncusu olduğu için göze batıyor. Geçmişten farklı olarak kimse çalıştığım insanlara dokunamaz. Geçmişte insanları ateşe atmışlar. Ancak ben ateşe su atarım. Birlikte çalıştıklarımı korurum.
Deminki benim kova meselesi. Muhammed Demirci'nin şeyi yani yangın alarm meselesinde.
Ben alarmı susturmam, gider yangını söndürürüm diyor.
Evet. Peki tamam öyle olsun. Kabul, doğru kabul edelim. Öyledir de. Şimdi bunun açıkladığı bir yer var. Geçen sene biraz şampiyon olamamasında Fenerbahçe'nin bu yüzde elli bu dönemdeki sakatlıkların etkisi vardır diye düşünelim. Yani aklımız bize bunu söyletir rahatlıkla düşünmek isteyene. Yoksa kimse düşünmek istemiyorsa ona bir şey yapamaz sana. Öyleymiş ya. Yelkeni olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemezmiş. Peki şimdi benim çalıştığım insana dokunamazlar. Yakın dönemde Samet Akaydın'la ilgili neler söylediğini hatırlayan var mı Jose Mourinho'nun? Aramızda var mı böyle bilen birileri? Neler söyledi? Protesto edildiğinde Samet Akaydın.
Sahip çıktı. Benim iyi arkadaşım dedi.
Devamında takıma koydu mu?
Koydu.
Ko- devamında.
Ha, bir yerden en son.
Hemen bir ha, şimdi korumaya alacağız dedi. Önde. Şimdi nerede oynuyor Samet Akaydın?
Çaykur Rizespor'da.
Rize'de. Nerede peki, ne oldu peki Samet Akaydın'la şey arasında, Mert Hakan Yandaş arasında, Rize maçı sonrasında otobüslerin olduğu otoparklarda kavga gürültü oldu. Yani bu sloganlar insanlara kolay ve iyi geliyor. Slogan çünkü. Doğru yani, önerme doğru.
Abi sen Samet'in açıklamasını dinledin mi?
Benim olduğum yerde kimse dokunamaz. Ya stoperin yok. O kadar da stoper aldın.
E, din, e, Samet'in açıklamasını dinledin mi Mourinho ile ilgili?
Dedin ki yok, bir ilgilenmiyorum.
E, dinlemedin ama.
Çünkü ben kendim akıl yürütüyorum. Samet'te de ya da Mourinho'da değilim. Şimdi kelimeli yani bir metin analizi yapıyorum ben. Şimdi bu sloganlar güzel gelir. Herkes de niyetini söyler. Der ki böyle olması gerekir. Süper bir hoca der. Mesela herkes, rakibin oyuncusu da teknik adamı da süper hoca diyor. Yani kim Jose Mourinho'ya kariyersiz hoca diyebilir ki? Kim diyebilir yani? Aklı başında bir insanın söyleyeceği şeyler. Bu kadar kupa var, bu kadar takım var. Kariyer almış başını gitmiş. Şimdi nerede şey? Samet Akaydın dışarıda. Niye? Tribün tezahürat yaptı. Olumsuz tezahürat. İşte dedi ki yapmayalım. Sonra bir korumaya alacağız mecburen dedi. Devamında da e, işte kulüp politikası biraz. Kulüp ne diyelim, transfer politikası, takım mühendisliği, artık ne söylerseniz söyleyin. Çünkü bir olmayanı gerekçelendirmek bizde çok kolaydır. Çok kolaydır. Bunu Okan Buruk da yapmış. Mertens'in davranışı hani ne dedi, çok güzel söyledi onu.
Ee, kimse oyuncuma sahtekar diyemez.
Yok yok değil. Yok, penaltı için şey dedi. Hani penaltı mı sizce dediler de güzel bir şey söyledi ya.
Abi yani şeye daha yakın. Penaltı olmamaya daha yakın.
He, he, penaltı olmamaya daha yakınım dedikten sonra mesela orada kalmamış. Fenerbahçe'nin de beş tane benzeri penaltısı var demiş. Tamam mı yani? Şimdi bir yeri doğru söyleyince onu temellendirmek için mutlaka karşıdan referans alman gerekiyor.
Evet. Rakip.
Burada da aynı şey oluyor. Yani zannedildiği kadar e, teknik adamların da elinde olmayan bir şey bu.
Kıyas kültürü.
Yani bir oyuncunun korunması, bir hekimin korunması. Geçmişte doktorlar biliyorsun Ertuğrul Karanlık çevresinde Fenerbahçe sakatlıklarında kıyamet kadar tartışma olmuştu. Ben, ben, ben mesela Beşiktaş'a getirildiğinde Ertuğrul Karanlık'ın acayip bir tartışma yaşamıştım. Musa Sow meselesinden dolayı.
Evet.
Dedim demedim, oldu bitti, doktordu değildi.
Sonra döndü bir daha Fener'e geldi.
Böyle diplomalar havalarda uçuştu. Diploması vardı yoktu. Dolayısıyla bu korumacı dilden daha fazla açıklayıcı olmakta fayda var. Ben korurum. E doğru yani, bir teknik adam korur.
Bir iki ama düzeltme yapacağım, ekleyeceğim.
E, yap bakalım.
Ee, e, araya gitmemiz lazım önce. Ömer Faruk Ünal da bizi izliyor. Ona da selam. Bu Merkez Hakem Kurulu tek maç açıklamış. Şimdi de taksit taksit açıklamalar başlandı. Hani ta- toplu açıklanıyordu V A R hakem vesaire. Sadece Cuma günkü maçı açıklamış. Neyse.